İyi akşamlar. Beyaz Ana Haber başlıyor. altı Mayıs Cuma. Bugün sadece Ankara değil, bütün Türkiye karışıktı. Türkiye'de son yirmi dört saattir emin olun aynı konu konuşuluyor. Önce İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ hedef alması, sonra da Özdağ'ın çıkışı. Bu sabah on birde İçişleri Bakanlığı'nın önüne geleceğini söyleyen Ümit Özdağ açıklamasını meclis önünde yaptı. Oraya bazı provokatörler de gelince arbede yaşandı.
Arbede çıktı, bir provokatör gözaltına alındı. Saat on birde gözler bakanlığın önündeydi.
Ümit Özdağ provokasyona izin vermeyeceğiz dedi, ancak şu anda meclisin önünde polislerle bir grup arasında tartışma çıktı.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu dün T G R T Haber canlı yayınında sığınmacı tartışması üzerinden Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ hedef aldı. Sözleri sertti.
Bu hayvandan aşağı bir adamdır. Kendisi adam yerine girmeye çalışıyor. Soros çocuğudur ve operasyon çocuğudur. Bu kadar açık. İstihbarat elemanı olduğu apaçık. İtibarımızı onun itibarıyla bir araya getirir miyiz ya?
Bu açıklamanın ardından Ümit Özdağ kamera karşısına geçti.
Ben yarın Zafer Partisi Genel Başkanı olmanın dışında Ümit Özdağ olarak tek başıma İçişleri Bakanlığı'nın önüne gideceğim. Tek başıma. Silahsız. Saat on birde beni kapının önünde bekle.
Tüm Türkiye bugün saat on bire kilitlendi. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın birazdan burada olması bekleniyor. Parti Genel Merkezi önünde de olağanüstü bir hareketlilik var.
Saat onda genel merkezde kurmaylarıyla bir araya gelen Özdağ, toplantıdan İçişleri Bakanlığı'na gitmeden önce Başkanlık Divanı'ndayız notuyla bir fotoğraf da paylaştı. on otuz sıralarında ise binadan çıkan Özdağ, Beyaz Ana Haber'e bu bir kişisel mesele açıklaması yaptı.
Ben tek başıma gideceğim. Süleyman Soylu'yla benim aramda kişisel bir mesele artık. Ya bu ettiği küfrün hesabını çıkacak kamuoyu önünde özür dileyerek orada verecek ya da bu iş devam edecek.
Özdağ kısa süre sonra bakanlığa hareket etti. Ancak polis onu meclisin önüne yönlendirdi.
Basın açıklaması İçişleri Bakanlığı'nın önünde. Orada hiçbir uygun yer yok, inanın. Burada yapalım isterseniz.
Basın mensupları siz gelmeyin, ben
Sayın, Sayın
Ümit Özdağ partisine gelen bir polisin kendisine bilgi verdiğini öne sürdü.
Zafer Partisi'ne karşı bir komplo kuruluyor. Bu komployla ilgili birkaç gün önce genel merkezimize bana ziyarete gelen bir polis memuru bilgi verdi. Zafer Partili gibi görülen hesaplar üzerinden beş altı ilde karışıklık çıkartıp bizi psikolojik baskı altına almak istiyorlar. Biz tuzağa düşmeyiz.
Konuşması sonrasında zaman zaman tansiyon yükseldi.
Ümit Özdağ İçişleri Bakanlığı'na meclisin önünden yürüyecekti ancak polis buna izin vermedi. O da meclisin önünde açıklamasını yaptıktan sonra şimdi aracına biniyor.
Meclis önünde Özdağ'a tepki de vardı.
Kime diyorsun lan sen?
Meclisin girişinde kim partili kim tepkili kargaşası yaşandı. Polis kalabalığı güçlükle dağıttı.
Yakama yapışma. İnsan gibi konuşursak konuşalım. Tamam. Bakın bireysel bir takım konular oluyor. Bir saattir sizden rica ediyorum. Konu bitti. Bu grubun içerisine provokatör de girdi. Yapmayın diyorum size. Alın arkadaşları yukarıya.
Evet, haberi açarken söyledim ya, Ankara bugün karışıktı. Sadece Ankara değil, Türkiye'de. Bu arada Ankara Haber Merkezimizden Tuğçe ile, muhabir arkadaşımız Tuğçe ile kameraman arkadaşımız Tansel Yılmaz'ın da ellerine sağlık. Gerçekten özel de bir röportaja imza atmışlar.